Real Madrid güvenlik ekibi o sabah panik halindeydi. Çünkü Arda Güler tesislere bisikletle gelmiş ve kimseye haber vermemişti. Milyonlarca euro değerindeki oyuncunun korumasız şekilde Madrid sokaklarında bisiklet sürmesi kulübü alarma geçirdi. Bu videoda size o çılgın sabahın hikayesini ve yaşanan güvenlik krizini anlatacağım. Bu inanılmaz cesaret hikayesini destekliyorsan videoyu beğenmeyi, yorumlarda sen olsan bisikletle gelir miydin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü bu sadece ulaşım tercihi değil, büyük bir güvenlik krizi. Hikaye yirmi üç Temmuz sabahı saat yedide başladı. Arda Güler evinde uyanırken hava çok güzeldi. Madrid'de yaz sabahları genellikle sıcak olur ama o gün serinlik vardı. Arda balkona çıkıp havayı teneffüs ederken bir karar aldı. Bugün bisikletle gideceğim. Bu karar o kadar spontandı ki kimseye haber vermeyi düşünmedi. Evinde duran dağ bisikletini çıkardı, kaskını taktı ve yola koyuldu. Real Madrid antrenman tesisleri Valdebebas'ta evinden yaklaşık on beş kilometre uzaktaydı. Arda bu mesafeyi hiç dert etmedi. Gençliğinde Türkiye'de sık sık bisiklet kullanırdı. Madrid'de de bazen hobi olarak sürerdi ama antrenmana hiç bisikletle gitmemişti. O sabah Real Madrid Güvenlik Merkezi normal rutiniyle çalışıyordu. Güvenlik Müdürü Carlos Mendez ekibiyle birlikte oyuncuların gelişini takip ediyordu. Her oyuncunun hangi saatte, hangi araçla geleceği biliniyor ve güvenlik ona göre planlanıyordu. Saat yedi otuzda Arda'nın koruması Alejandro telefon açtı. Carlos, Arda henüz evden çıkmadı. Normal saatte gelmesi lazım ama hareket yok. Bu durum endişe verici değildi. Bazen oyuncular geç kalabilirdi. Saat sekizde durum değişti. Alejandro tekrar aradı. Carlos, Arda evde yok. Arabası da garajda. Nerede olduğunu bilmiyorum. Bu haber güvenlik merkezini alarma geçirdi. Ne demek evde yok? Diye bağırdı Carlos. G P S takibi var mı? Alejandro, telefonu da evde bırakmış. Hiçbir şey bulamıyorum. Bu durum Real Madrid güvenlik protokolleri açısından kabustu. Carlos hemen Florentino Perez'i aradı. Kulüp başkanı o saatte genellikle uyurdu ama acil durumdu. Başkan, Arda kayıp, evde yok, telefonu da evde. Perez uykudan sıçradı. Ne demek kayıp? Kaçırılmış olabilir mi? Carlos, bilmiyoruz başkan. Hemen ekipleri harekete geçiriyorum. O sırada Arda Madrid sokaklarında keyifle bisiklet sürüyordu. Retiro Parkı'ndan geçiyor, sabah havasını teneffüs ediyordu. Hiçbir şeyden haberi yoktu. Sadece antrenmana vaktinde yetişmek istiyordu. Güvenlik merkezi ise tam bir kaos halindeydi. Carlos tüm ekipleri alarma geçirmişti.
Operasyon Búsqueda başlıyor. Arda Güler kayıp. Altı güvenlik aracı Madrid'de aramaya başladı. Xabi Alonso da durumu öğrendiğinde şok oldu. Nasıl kayıp olur? Dün akşam gayet iyiydi. Teknik heyet toplantısı iptal edildi. Herkes Arda'yı bulmaya odaklandı. O sırada Arda Castellana Caddesi'nde bisiklet sürüyordu. Bazı insanlar onu tanıyor, selfie çekmek istiyordu ama o durmuyor, el sallayıp geçiyordu. Geç kalacağım diye düşünüyordu. Saat dokuzda ilk ipucu geldi. Bir vatandaş polisi arayıp Real Madrid oyuncusunu bisikletle gördüğünü söyledi. Polis hemen güvenlik merkezini bilgilendirdi. Bisiklet mi? Diye şaşırdı Carlos. Hangi bisiklet? Ne renk? Vatandaş. Mavi dağ bisikleti. Kesinlikle Arda Güler'di. Kask takıyordu. Bu bilgi hem rahatlatıcı hem de endişe vericiydi. Arda güvendeydi ama bisikletle Madrid trafiğinde olmak çok riskli. Carlos hemen tüm ekiplere talimat verdi. Castellana Caddesi'ni tarın. Arda ise Valdebebas'a yaklaşıyordu. Son beş kilometre en zorluydu çünkü yokuş vardı. Ama o pes etmedi. Antrenman öncesi güzel ısınma oldu diye düşündü. Saat dokuz kırkta Real Madrid antrenman tesisleri kapısında kimsenin beklemediği bir sahne yaşandı. Güvenlik görevlisi Miguel rutinini yapıyordu ki kapıya bisikletli biri yaklaştı. İlk başta normal bir bisikletçi sandı. Ama yaklaştığında yüzünü gördü ve donup kaldı. Arda Güler'di. Kask çıkarıp gülümseyerek selam veriyordu. "Günaydın Miguel," dedi Arda İspanyolca. Miguel dilini yutmuştu. "Ah, Arda, sen nasıl bisiklet?" Konuşamıyordu bile. "Evet, bugün bisikletle geldim. Hava çok güzeldi," dedi Arda doğal bir şekilde. Miguel'in ilk işi radyoya sarılmak oldu. "Carlos, acil, Arda burada." "Nerede?" diye bağırdı Carlos. "Kapıda. Bisikletle gelmiş." Carlos inanamadı. "Bisikletle mi? Emin misin?" Miguel. "Kesinlikle. Şu an yanımda. Bisikleti park ediyor." Bu haber güvenlik merkezinde sevinç çığlıklarına yol açtı. Carlos koşarak kapıya geldi. Arda bisikletini park edip kaskını çıkarıyordu. "Arda, sen nasıl? Neden kimseye söylemedin?" Carlos hem kızgın hem rahatlamıştı. "Neyi söyleyecektim?" diye şaşırdı Arda. "Sadece bisikletle geldim. Sorun mu?" Carlos derin nefes aldı. "Sorun şu ki biz seni kaybettiğimizi sandık." Kaybetmek mi? Arda'nın aklı karışmıştı.
Ben sadece erken çıktım. Telefonumu evde unutmuşum. Carlos, bir daha böyle yapma. Kalbimiz duracaktı. Bu konuşma sırasında Florentino Perez arıyordu. Carlos telefonu açtı. Başkan, bulundu. Güvende. Perez, neredeydi? Carlos, bisikletle antrenmana geliyormuş. Bisiklet mi? Perez de şaşırmıştı. Delirdi mi bu çocuk? Hemen ofisime getirin. Carlos, hemen efendim. Arda durumu anlamaya başlıyordu. Bu kadar büyük mesele mi? Diye sordu. Carlos, Arda, sen elli milyon euro değerinde bir oyuncusun. Madrid trafiğinde bisiklet sürmek çok riskli. Ama ben dikkatli sürdüm, dedi Arda masum bir şekilde. Kaskı da taktım. Carlos gülmekle ağlamak arasında kalmıştı. Kask yeterli değil. Araba çarpabilir, kaçırabilirler. Bu sırada Xabi Alonso da geldi. Arda, seni arıyorduk. Neredeydin? Arda, bisikletle geldim hocam. Güzel egzersiz oldu. Alonso şaşkınlığını gizleyemedi. Bisikletle mi? Problem mi? Diye sordu Arda. Alonso, problem değil ama çok riskli. Bir daha böyle yapma. Arda, tamam hocam ama çok keyifliydi. Florentino Perez'in ofisinde durum değerlendirildi. Başkan, güvenlik müdürü Carlos ve Xabi Alonso bir araya geldi. Bu çocuk bizi kalbimizden edecek, dedi Perez. Bisikletle Madrid'de dolaşmak. Aklı başında mı? Carlos, o çok masum yaklaşıyor. Tehlikeyi görmüyor. Alonso, ben onunla konuşayım. Durumu anlatalım. Perez, konuşmanın da ötesinde önlem almalıyız. Bir daha böyle bir şey yaşanmamalı. Arda çağrıldığında ne olduğunu anlamıyordu. Bir şey mi yaptım, diye sordu. Perez, Arda, sen çok değerli bir oyuncusun. Güvenliğin bizim sorumluluğumuz. Anlıyorum başkan ama sadece bisiklet sürdüm, dedi Arda. Türkiye'de hep sürerim. Perez, Türkiye ile Madrid farklı. Burada daha dikkatli olmalısın. Alonso araya girdi. Arda, biz seni korumak zorundayız. Bisiklet sürmek istiyorsan bizimle planla. Arda, tamam hocam. Bilmiyordum bu kadar büyük sorun olduğunu. Carlos, güvenlik protokolünü açıkladı. Bundan sonra nereye gideceksen bize haber ver. Korumanla git, bisiklet sürmek istiyorsan güvenli alanları söyleriz. Anladım, dedi Arda. Özür dilerim. Sadece hava güzeldi, spontane karar verdim. Perez, spontane kararlar çok riskli. Sen artık ünlü bir oyuncusun.
Bu olay Real Madrid'de protokol değişikliğine yol açtı. Tüm oyunculara güvenlik briefingi verildi. Nereye giderseniz gidin haber verin talimatı geldi. Medyada da bu olay yankı buldu. Marca, Arda Güler'in bisiklet macerası. A S, Real Madrid güvenlik alarmı başlıklarını attı. İspanyol basını olayı hem eğlenceli hem endişe verici buldu. El País, futbol yıldızının sade yaşam tercihi güvenlik endişesi yarattı analizi yaptı. Sosyal medyada number sign Arda bisikletli number sign hashtag'i viral oldu. Taraftarlar hem gülüyor hem takdir ediyordu. Bu çocuk çok mütevazı. Bisikletli Real Madrid yıldızı. Sadelik timsali. Ama aynı zamanda endişe de vardı. Çok riskli. Korunmalı. Madrid trafiği tehlikeli. Takım arkadaşları da şaşırmıştı. Mbappe, sen çıldırdın mı? Ben özel şoförle geliyorum, sen bisikletle. Vinicius, çok cesur ama çok riskli. Modric daha anlayışlıydı. Gençken ben de böyle yapardım. Ama artık dikkatli olmalı. Tchouaméni, respect ama güvenlik first. Bir hafta sonra Real Madrid Arda için özel çözüm buldu. Antrenman tesislerinde güvenli bisiklet parkuru yaptırdı. İstediğin kadar bisiklet sür ama güvenli alanda dediler. Arda bu jesti çok beğendi. Real Madrid'in düşüncesi muhteşem. Hem bisiklet sürebiliyorum hem güvendeyim. Bu parkur diğer oyuncular da kullanmaya başladı. Bu olay Arda'nın karakterini gösteren mükemmel bir örnekti. Sadelik, doğallık ama aynı zamanda bilinçsizlik de vardı. Real Madrid ise hem onu korudu hem de isteklerini karşıladı. İşte böyle yaratır kriz sade tercihler. İşte böyle çözülür güvenlik dengesi. İşte böyle yaşar Real Madrid yıldızı.